Sadakatin Zaferi, on evcil kahraman hikayesi. Hayvanlar insanların hep çok yakın dostları olmuştur. Bu videomuzda dünyanın dört bir yanından gelen ve sahiplerinin hayatlarını kurtararak kahramanlık sergileyen on olağanüstü hayvanı tanıyacağız. İnsanlarla olan bağları ve fedakarlıklarıyla gönlümüzü kazanan bu hayvanların hikayeleri gerçekten ilham verici. Haydi gelin birlikte bu kahraman hayvanların hikayelerine göz atalım. bir numara Balto. Balto, Alaska'da bin dokuz yüz yirmi beş yılında meydana gelen difteri salgını sırasında Nome şehrine ilaç getirmek için kızak köpeği ekibinin lideriydi. Yoğun kar fırtınası ve buzlu koşullara rağmen Balto ve ekibi ilacı başarılı bir şekilde şehre ulaştırmış ve birçok insanın hayatını kurtarmıştır. iki numara Cherami. Cherami, Ay Dünya Savaşı sırasında Amerikan askerlerinin kuşlarından biriydi. Meuse Argonne taarruzu sırasında Alman birliklerinin kuşatması altında kalan bir Amerikan birliğinin yardım çağrısını taşıyan mesaj kapsülünü taşıyan Cherami, yaralanmasına rağmen hedefine ulaşmayı başardı ve birçok askerin hayatını kurtardı. üç numara Apollo. bin dokuz yüz seksen üç yılında Seattle'da yaşanan bir olayda bir Alman çoban köpeği olan Apollo, evlerinin yakınındaki bir çocuğu bir kurt saldırısından koruyarak kahraman ilan edildi. Apollo çocuğu kurtarırken kendisi de ciddi şekilde yaralandı ancak kurt saldırısını püskürtmeyi başardı. dört numara Tara. iki bin yedi yılında A B D'nin Georgia eyaletinde bir ev yangını sırasında aile köpeği Tara, ev sahibinin uyandırılarak yangından kurtulmasını sağladı. Tara, sahibini uyandırmak için odaya girip onu havlayarak uyandırdı ve böylece ailenin hayatını kurtardı. beş numara Khan. iki bin on üç yılında bir çocuğun Pakistan'daki bir köpek tarafından bir kurt saldırısından kurtarılmasıyla ilgili bir hikaye dünya çapında dikkat çekti. Köpeğin adı Khan'dı ve saldırı sırasında kahramanca çocuğu korudu ve kurt saldırısını püskürttü. altı numara Luca. Luca, A B D Deniz Kuvvetleri'nin bomba arama ve patlayıcıları tespit etme amacıyla kullanılan bir askeri köpekti. Afganistan'da hizmet verirken bir patlayıcıyı tespit ederken kendini feda ederek bir patlama sonucu yaralandı. Luca'nın cesareti ve fedakarlığı birçok askerin hayatını kurtardı. yedi numara Roselle. on bir Eylül saldırılarının yaşandığı gün Roselle adlı rehber köpek sahibiyle birlikte Kuzey Kulesi'nden aşağıya inmek zorunda kaldı. Roselle, yıkılan binadan uzaklaştıktan sonra sahibinin yanında kalması ve onunla birlikte hareket etmesiyle birlikte ikisinin de hayatta kalmasını sağladı. sekiz numara Belle. iki bin yedi yılında Michigan'da yaşayan bir çocuk hipoglisemi nöbeti geçirirken evdeki köpekleri Belle annesini uyandırarak yardım çağrısında bulundu. Belle annesini uyandırdıktan sonra onu odaya götürdü ve çocuğun yardım çağrısını duydu. Annenin zamanında müdahalesiyle çocuk hayatta kaldı. dokuz numara Bobby the Wonder Dog. bin dokuz yüz yirmi üç yılında Oregon'dan Indiana'ya kadar dört bin kilometrelik bir yolculuktan sonra kaybolan ve altı ay boyunca kayıp olan Bobby ailesine geri dönmeyi başardı. Bobby zorlu bir kış koşullarında ve vahşi doğada hayatta kalarak sahiplerinin yanına geri dönmeyi başardı. on numara Scarlett. Scarlett bir yangın sırasında ciddi şekilde yaralanmasına rağmen yavrularını kurtarmak için tehlikeyi göze alarak alevlerin arasına dalan kahraman bir kedidir. Scarlett, yavrularını tek tek ağzına alarak dışarıya taşıdı ve böylece onların hayatını kurtardı. Siz bu kahraman hayvanların hikayelerini duyduğunuzda ne hissettiğinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.